Kim diyorsun lan? Bunu söylesene. Diyanet İşleri Başkanı. Sıkmıyor paçan değil mi? Bu arkadaşımız elinde kılıçla çıkıyor. Yani Diyanet İşleri Başkanı elinde kılıçla yani
Burada bir cümle bir şey kullanabilir miyim Sayın Bakanım?
buyurun.
Şimdi Papa İslam kılıç dinidir dedi. Aynen ifade ediyorum. Ve biz kıyameti kopardık. Biz İslam barış dinidir dedik. Yani Papa'yı haklı çıkarmak için o geçmişte yapılan bir ritüeli burada göstermenin bir mantığı yok. Bu çok önemli. Evet, buyurun.
Tabii şimdi belki de bak güzel değindin hocam. Yani <laughs> Papa'nın o sözünü adeta tasdikler gibi bir davranış.
Evet.
Burada bir başka bir şey. Ali Erbaş'ın bakın kitaplarından bazılarının isimlerini göstereceğim. Kitap başlık hocam. İlginçtir.
Çalışmış hep.
Hristiyanlıkta ibadet.
Ne işimize yarayacaksın?
Ha. Şimdi bir kitabı o. İkinci Ali Erbaş'ın kitabı Hristiyan Ayinleri. Bir diğer Hristiyanlıkta Reform ve Protestanlık Tarihi. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız İslam'ın dışında ne varsa bu konularda kitap yazmış uzman.
Onu
Bitmedi.
akademisyen olduğu için yapar.
Tabii, tabii doğru. Mesela Engizisyon diye, bu telif değil çeviri bu da. Yine Ali Erbaş'ın çevirisi. Şimdi bunları Hristiyanlıkta reform, Protestanlık tarihi, Hristiyanlıkta ibadet. Ya bütün bu kitapları hazırlamış. Çok güzel. Akademisyen canım. Ona bir şey söylemiyorum. Ama <laughs> ilginçtir. Tayyip Bey'le çok eskiden tanışıklığı da var. Ben Yalova'da çok kısa süre rektörlük yaptı. Ben oradan biliyorum aslında. FETÖ ile bağlantılı olan şeylerini de biliyoruz. İlahi bir tesadüf. Adil Öksüz denilen şerefsiz, FETÖ'cü alçak, kalkışmanın bir numaralı merkezinde olan, önce yakalanan, Donla elleri kelepçelilen, üstündeki elbiseleri çıkartılıp bir kiloduyla, donuyla elleri kelepçeli oturulan fotoğrafları var. Biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Sonra birileri geliyor, bunu alıyor oradan. Gözünün içine baka baka bütün milletin arabaya koyuyor, giydiriyor ve elini kolunu sallaya sallaya bu şerefsiz yurt dışına kaçıyor. Şimdi bu Adil Öksüz'ü doktor yapan jürinin üyesi kim? Sayın Diyanet İşleri Başkanımız. Ceza hükümleri açısından Tevrat ve Kur'an mukayeseli bir çalışma, doktora tezi. Adil Öksüz.
Şimdi Sayın Bakanım bir akademisyen olarak söyleyeyim.
Dur, dur, dur hoca, sen söyle. Hemen akademisyen savunmasına girme.
Şimdi Adil Öksüz'ün tezine beni çağırsalar ben de giderdim. Ben bilmem ki kim olduğunu. Yani YÖK gönderiyor, YÖK tayin ediyor. Yani ne yapsın Ali Erbaş o konuda? Yapacak bir şey yok.
Hoca, hoca bak akademisyen dayanışmasına girdin. Bak.
Tamam, öyle evet öyle gider imzalanır orası, doğru.
Tamam, bitmedi. Yani geçmişi böyle bir adam bu arkadaşımızın. FETÖ'cü birçok şeyden Fethullah Gülen'in kitaplarından referansları var orada. Ayrıca FETÖ'cü bilinen bir dernekle çok yakın ilişkileri var filan filan. Şimdi o değil. Sen Diyanet İşleri Başkanı oraya çıkıyorsun kılıçla. Allah Allah. Peki. Bütün dünya seni orada seyrediyor. Televizyonlar hepsi canlı yayın. Çıkıyorsun ve orada 86 yıllık, bu tabii sadece bu değil, AKP Genel Başkanı da bu lafı defalarca kullandı, hala kullanıyor. 86 yıllık efendim esaretten kurtuldu. Artık ezan-ı Muhammed'i 5 vakit minarelerden göğe yükselecek filan. Ve orada tutuyorsun sen, vakfedenin şartını çiğneyen lanete uğrar diyorsun. Kim diyorsun lan? Bunu söylesene. Diyanet İşleri Başkanı. Sıkmıyor paçan değil mi? Ama herkes anlıyor. Lanet. Atatürk'ü lanet diyorsun. Çok üzerine girince, kamuoyu infial olunca beyanat veriyor. Bizde diyor ölene lanet okunmaz, dua okunur. Peki Ali Erbaş, sen ne zaman Atatürk'ün ruhuna dua okudun be? Senin başkanı olduğun Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran adam Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Senin başkanlığın döneminde Diyanet'in kuruluşlarında yayınladığı kitaplarda vesairede toplantılar Atatürk'ün adını bir sefer andın mı? Dürüst ol. Bir sefer Fatiha okudun mu? Çık de, ben okudum de. Hadi. Fatiha okunu, yuvarlama lafını. Ben bu lafı söylerim. Kamuoyu senden bunu bekliyor. Ben rahmetli Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhuna her vesileyle Fatiha okurum. De bunu hadi. Diyemezsin. Diyemezsin. Çünkü lanetlediğin Mustafa Kemal. Yani herkes anladı. Bunu lanetlediği Mustafa Kemal Atatürk'ü lanetlediğini <laughs> bir anlamayan kim biliyor musun? Yine geldim Devlet Bahçeli'ye. Hazreti anlayamadı. O diyor, ona diyor saldırılar şey değildi. Devlet Bahçeli'nin hakikaten yaşını ilerlediğini düşünüyorum. Ciddi bir sağlıkla ilgili de olabilir insanlık. Unutuyorum işte ben. Yani ben bunu suçlama için söylemiyorum. Hepimiz belli bir yaştan sonra unuturuz filan. Fakat iyice ciddi bir sağlık problemi olduğunu da düşünüyorum. Yani burnunun dibinde, ondan sonra Devlet Bahçeli çıkıyor, şey veriyor. Efendim diyor, buna diyor şey yapanı Atatürk'ü bilmem ne yapar. Ya oturduğun yerin karşısında hutbe okuyan adam söylüyor, lanet diyor. Ha, geçtim onu şimdi. Şimdi bu Ali Erbaş'ı biraz daha yakından tanımamız lazım. Mesela
Evet.
bu geçen sene 9 Mayıs'ta, ertesi gün 9 Mayıs düzeltiyorum, çok affedersiniz.
Kasım.
9 Kasım'da ertesi gün Atatürk'ün ölümünün yıl dönümü, bir gün önce buraya gidiyor. Kim bu? Fesli Kadir Mısırlıoğlu. Ziyaret ediyor evinde. Hediyeler götürüyor. Sonra bak işte yani şu bak Diyanet'in yayınladığı bilmem neden filan veriyor. Samimiyet güzel, bak güzel. İkisini buluşturan nokta ne? İkisini buluşturan nokta Fesli Kadir'in Keşke Türkiye mağlup olsaydı, Yunan keşke galip gelseydi diye.
Yunan galip.
Bakın gittiği, ayağına gittiği adam neler söylemiş. Bunları bir tekrar hatırlatalım.
Evet.
Ne diyor Fesli Kadir? Şeriat gelsin, isterse Türkiye bassın. Bu herif diyor. Şu adam var ya, Diyanet İşleri Başkanı'nın yanına gidip eğilip bükülüp böyle ne diyor? Korkma diye başlıyorsun diyor. Niye korkacağım lan? Dünya benden korksun. Pezevenk. Kime diyor? Rahmetli Mehmet Akif'e söylüyor. Mehmet Akif'e pezevenk diyor.
Sayın Bakanım neyse o kavramı kullanmayalım ya.
Serserinin teki diyor. Keşke Alevilerin kökü kurusa diyor. Kurtuluş Savaşı uyduruktur diyor. Atatürk cahil bir adamdı diyor. Shakespeare gizli Müslümandır. Biraz da gülelim. Gerçek adı Şeyh Pir'dir diyor. Canım benim. Timur denilen bir gavat tam bir melundur diyor. Türkçe eksik gelişmemiş bir dildir diyor. Yani uyduruk bir dildir diyor. İstiklal Marşı benim için anlamsızdır. Cümleler noksandır diyor. Kuvayi Milliye, bak Kuvayi Milliye köpekleri eşkıyadır diyor. İngiliz Muhipleri Cemiyeti kuruluş amacıyla diyor yararlıdır. Padişaha bağlı bir cemiyettir. Siz Türk Devleti'nin tarih kitaplarında zararlı olarak gösterildiğine aldanmayın diyor. Bunları söyleyen bu adam. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Diyanet İşleri Başkanı'nda oturan zat 10 Kasım'dan bir gün önce buraya gidiyor. Bunu da koydum bir tarafa. Peki yine ben Ali Erbaş'ın bir şeyine söyleyeceğim. Bunları bilelim abi. Şimdi öyle yok. O öyle. Şimdi çünkü bu çıkardıkları yasa var ya, belki bunların hiçbirisini silecekler internetten. Onun için son demde gösterelim. Erbaş ne diyor? Camiler cennetin kapısı, yardım ve bağışlar da o kapının anahtarıdır. Cennetin kapısı için yardım edeceksin abi. Camiye yardım. Peki, güzel. Öyle mi? Öyle.
Endülüzans.
Şimdi bakın bir iddia var.
Camilerde toplanan paralarla özel konutuna tadilat yapılmış. İddiaya bakın. Yani cennetin kapısı yardım ve bağışlar o kapının anahtarıdır diyor da o anahtardan önce o toplanan paralarla böyle bir iddianın muhatabı oluyor. Kim? Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş. Bunu da koydum bir tarafa. Şimdi şu resmi de göstereceğim. Ben göstermek zorundayım. Kim ne? Bak, tekrar söylüyorum. Erbaş, camiler cennetin kapısı, yardım ve bağışlar o kapının anahtarıdır. Güzel. Eyüp Sultan Kur'an kursuna ve Eyüp Sultan Camii'ne yardım. Eyüp Camii'nin girişinde. Bir bakın abi. Komikli bir bakın bakın. 3 tane koca koca kilit var. Kimden saklıyorsunuz bunu? 3 tane kilit. Bir tane değil ha. Bu ne manaya gelir hocam?
Birbirlerine güvenmiyorlar. Üç ayrı kişi gelip birlikte açıyorlar.
Demek ki paylaşımda bir sıkıntı mı oluyor acaba?
İşte demek ki bir şaibe var ki hep birlikte açalım.
Bir sıkıntı var. Ama Diyanet İşleri Başkanı diyor ki cennetin kapısı, para verin.
Doğru diyor.
Para veriyorlar. 3 tane kilit. Kapıyı kilitliyor ya. Cennetin kapısını kilitlediler be. Şimdi gelelim.
Tamam. Tamam. Yeter bu kadar.
Bu laftan sonra. Al. Albayrak grubuna bağlı Gerçek Hayat Dergisi. Hilafet için toparlanın. Hilafet için toparlanın diyor. Tam diyor gün bugün. Bak şimdi değilse ne zaman? Sen değilsen kim? Heriflere bak. Hilafeti getireceğiz diyor. Şimdi değilse ne zaman? Ay ay. Ay ay ay. Şimdi bakın.
Maksat hasıl oldu Sayın Bakanım. Maksat hasıl oldu.
He?
Bu konuda maksat hasıl oldu. Yani izleyenler bir kanaat hasıl.
Tabii tabii. Şimdi bakın. Hilafet yanlısı Hasret Yıldırım diye bir herif hakaretler ediyor. Ama çok akıllı bir herif bu. Diyor ki, beyanat veriyor televizyonlarda filan yani şeyde. Bugün diyor Ayasofya'da diyor açılarak cuma namazının kılınması, şimdi diyor dikkat edin diyor, Falih Rıfkı Atay Kitabında diyor Ayasofya bütünü itibariyle camiye çevrilirse Atatürk'ün kemikleri mezardan dışarı atılmış olur. Orada yazıyor diyor, ben söylemiyorum diyor. Söylersem başım belaya girer diyor. Bugün diyor burada cuma namazı kılarak diyor Falih Rıfkı Atay'ın yine ona atıfta bulunuyor. Atatürk'ün kemikleri dışarı atılmıştır diyor. Böyle bir alçak. Şimdi Kalın'da ne diyor? Atatürk'e dil uzatılmasına asla izin vermeyiz. Asla. Tabii. Kesinlikle. Haklısın.